O da iyi, ben de iyiyim. Evimizdeyiz.
Nilüfer Hanım'a evladıyla birlikte sağlıklı ömürler diliyoruz ve şimdi yurttan korona manzaraları getireceğiz ekranlarınıza. Ordu'da çocuklarını onlara ayrılan süre dışında sokağa çıkaran vatandaşla polis arasında kavga çıktı. O kavgaya mahalleli de karıştı. Antalya'da iki gencin söz törenine katılan iki kişide virüs çıkınca mahalle karantinaya alındı. Kumar düşkünleri yine polise yakalandı.
Ordu'da çocuklarını gezintiye çıkaran baba izin saatini aştı, kendisini uyaran polisle tartıştı. Ekipler babaya kelepçe takınca mahallede kısa süreli gerginlik yaşandı.
Hadi basın kartını. Basını göstereyim abi. Basını mı abi? Lütfen ben basını.
Tekirdağ'da sokağa çıkma kısıtlamasını ihlal eden ayakkabı boyacısına üç yüz doksan iki lira ceza kesildi. Cezasını mahalleli ödedi. Boyacı cezanın ödendiğini duyunca çok sevindi.
Nasıl ödeyeceğimi kara kara düşünüyordum yani.
Hmm. Ödeyince.
Ödeyince çok mutlu oldum. Çok sevindim.
Kocaeli'nin Darıca ilçesinde sağlık çalışanları hastanedeki vaka sayısının azalmasını dans ederek kutladı. Yeni doğan bebekleriyle A B D'den yurda dönen ve Trabzon'daki yurtta karantina altında bulunan iki aile bebeklerinin kulağa ezan okunması için talepte bulundu. Bu isteklerini Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü görevlileri gerçekleştirdi. Yurda getirilen imam Melis bebeğin kulağına ezan okudu.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah.
Antalya'nın Serik ilçesinde söz törenine katılan iki kadında virüs tespit edildi. Temas ettikleri on kişinin daha testi pozitif çıkınca Merkez Mahallesi'ndeki on beş sokak karantinaya alındı. Trabzon'da iki yüz seksen sekiz kişinin karantina süreci bitti. Hepsi evlerine gönderildi. Çankırı, Ordu, Tekirdağ'da ve Aksaray'da da karantina süreleri dolan beş yüz otuz üç kişi ailelerine kavuştu. Burası da Ağrı. İtfaiye ekipleri koronavirüs önlemleri kapsamında cadde ve yollarda temizlik çalışması yaptı. Ekiplerin çalışırken halay çektiği anlar kameraya yansıdı.
Korona, korona, Kırmancı.
Bixwin bin ona.
Amasya'nın Taşova ilçesinde itfaiye ekipleri görevdeydi. Bayram öncesi başlatılan temizlik çalışmalarına onlar da böyle destek verdi. Yozgat'ta yetmiş bir yaşındaki şehit annesi Fatma Güneş, "Biz bize yeteriz Türkiye'm" dayanışma kampanyasına iki bin lira bağışladı. Belediye Başkanı Güneş'e teşekkür ziyaretinde bulundu.
Çok teşekkür ettim. Çok da memnun oldum.
Polis kumar bağımlılarına da göz açtırmadı. Eskişehir'de bir evi kumarhaneye çeviren on üç kişi suçüstü yakalandı. Zanlılara elli altı bin sekiz yüz yetmiş beş lira idari para cezası uygulandı. İstanbul'da balık sevdası yasağı da sosyal mesafeyi de unutturdu. Galata Köprüsü'ne gelen amatör balıkçılar yasağa rağmen balık tuttu. sekiz kişiye yirmi beş bin iki yüz lira para cezası uygulandı. Hatay'ın Samandağ ilçesinde yasağa rağmen denize giren Suriyeli iki kişiye ise üç yüz doksan ikişer lira ceza kesildi. Artvin'de şehir içi ulaşım ağı kendi filyasyon sistemini oluşturdu. Özel halk otobüsleri ve ilçeler arası taşımacılık yapan dolmuşlarda seyahat edenler kayıt altına alındı.
Merhabalar, hoş geldiniz. Mücahit Evbaşı.
Van'da koronavirüs tedbirleri nedeniyle bu Ramazan'da davul çalınmadı. on bir yaşındaki otizmli Özcan her gece davulcuları bekledi. Beklediği davulcu doğum gününde pasta eşliğinde çaldı kapısını. Küçük çocuk çifte mutluluk yaşadı. Erzurum'da da çocuklar koronavirüs nedeniyle sokağa çıkamayınca asırlardır her Ramazan bayramında yaşatılan Arafalık geleneği bu kez drone'la sürdü. Aziziye Belediyesi yirmi bin arafalık paketi dağıtarak çocukları sevindirdi.
Onlar bu sene arafalık toplamaya çıkamayacaklar ama biz Aziziye Belediyesi olarak arafalıklarını kapılarına kadar, evlerine kadar götüreceğiz.